Muhacirlerden ve ensardan, İslam'a girmede ve Allah yolunda hizmette ilk dereceleri kazananlarla Allah'ı görüyormuşçasına, hiç değilse Allah'ın kendilerini gördüğünün şuuru içinde onlara tabi olanlar var ya, Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razıdırlar. Ve Allah, onlar için içlerinde ebedi kalmak üzere her tarafında ırmaklar çağlayan cennetler hazırlamıştır. İşte budur, çok büyük kazanç, çok büyük başarı. Çevrenizdeki göçebe, çöl halkı içinde münafıklar vardır. Medine ahalisi içinde de, hem de nifakta uzmanlaşmış öyle münafıklar var ki, ey Resulüm, biz sana bildirmezsek, sen onları bilemezsin. Onların tamamını ve ne türde münafık olduklarını ancak biz biliriz. Onları hem dünyada hem kabirde olmak üzere çifte cezaya çarptıracağız, sonra da müthiş bir azaba itileceklerdir. Bir başka grup daha var ki, günahlarını itiraf ettiler. Onlar, yaptıkları iyi ve yerinde işlerle kötü işleri birbirine karıştırıp kah sevap, kah günah kazandılar. Umulur ki Allah, onların tevbelerini kabul buyurur. Hiç şüphesiz Allah, günahları çok bağışlayandır. Bilhassa tevbeyle kendisine yönelen kullarına karşı, hususi rahmet ve merhameti pek bol olandır. Onların, zekata tabi ve kendisinden sadaka verilebilecek bütün mallarından farz olan zekatı, ayrıca sadakayı, bir de kefaret olarak ve Allah yolunda hizmetler için kendi arzularıyla verdiklerini al ki, bununla onları arındırasın ve iyiliklerinin bereketlenmesine, samimiyet ve ihlasta derece kazanmalarına sebep olasın. Ayrıca onlar hakkında dua et. Hiç şüphesiz senin duan, onlar için bir huzur ve tatmin vesilesidir. Allah her sözü hakkıyla işitendir. Her şeyi, bu arada kullarının hallerini ve ihtiyaçlarını hakkıyla bilendir. Bilmezler mi ki Allah, kullarından gerçek manada yapılmış tevbeyi ve onların Allah yolunda içtenlikle yaptıkları bütün harcamaları kabul eder ve Allah, Tevvab, kullarının tevbesine sadece marifetle değil, fazladan mükafatla karşılık verendir. Rahim, bilhassa tevbe ile kendisine yönelen mümin kullarına karşı, hususi rahmet ve merhameti pek bol olandır. De ki, çalışın, yaptıklarınızı Allah da, onun Resulü de, müminler de görecektir. Neticede gaybı da, şehadeti de, duyu ötesini de, duyuların algı sahasına gireni de, bilen Allah'ın huzuruna iade edileceksiniz. O da bütün yaptıklarınızı tek tek size bildirecek ve karşılığını verecektir. Daha başkaları da var ki, durumları Allah'ın haklarında vereceği hükme kalmıştır. O, onları ister cezalandırır, isterse tevbeye muvaffak kılar ve affeder. Allah, her şeyi, bu arada kimin cezaya müstahak, kimin affa layık olduğunu hakkıyla bilen ve her yaptığı ilme dayanandır. Her hüküm ve icraatında pek çok hikmetler bulunandır.